Pelin, kalk git bir yüzünü yıka, kendine gel.
Anne bir izin verir misin lütfen?
Hayır, veremem. Veremem çünkü gerçekten şu an olduğun hale inanamıyorum yani. Bu benim kızım olamaz. Böyle ezikler gibi ağlamana katlanamıyorum gerçekten.
Ya bana hala hesap sorabiliyor ya. Sen şirkete gittin diye de beni suçladı. Sen niye bana sormadan bir şey yapıyorsun ki?
Yaparım, giderim de. Seni öyle bir başına yalnız sanmasınlar diye gittim. Ben buradayım artık, bilsinler. Kendimi gösterdim, göstereceğim de.
Anne bak. Senin o dediğin şey olmaz. İmkansız. Dedesi Ferit'in boşanmasına izin vermez ki. Hele bir de sonra benimle evlenmesine falan. Yok Ferit yapamaz öyle bir şey.
Vallahi bu hayatta her şey olabilir kızım. Hiçbir şey olmaz deme. Hayat düzenini öyle bir kurar ki aklın şaşar. Ben bu yaşıma kadar öyle şeyler gördüm ki. Ne düzenler yıkıldı, bozuldu, yerine yenileri geldi.
Ben kaç yıldır içinde olduğum şeyi söylüyorum sana. Halis Korhan ne derse o olur o evde. Sadece Ferit için değil ki, herkes için geçerli bu.
Pelin'im, ben ne yapıp edip bu işi halledeceğim. Sen bana güvenmiyor musun? Ben bugüne kadar neyi kafama koydum da yapamadım? Hı? Sen gel bakayım annene. Ama sen yani bu şekilde sürekli ağlarsan, böyle üzülürsen ben sinirlerime hakim olamam ve hata yaparım. Fevri davranırım, bana hata yaptırma. Güven bana, tamam mı kızım? Tamam hadi yeter artık, sıkıldım ben bu depresyondan. Aç bir film de izleyelim. O her zaman izleyip de çok güldüklerimiz var ya, onlardan birini aç işte.
Tamam.
Of.
Efendim anne.
Ferit, Pelin'in annesi burada.
Ne? Yok artık.
Ne yok artık? Kanlı canlı burada.
Tamam anne sen kapat, ben arayacağım seni.
Oğlum.
Kapat diyorum anne, hadi. Annen nerede Pelo? Annen bizim eve gitmiş Pelo. Ne oluyor ya? Annen her gün başka bir yere mi gidecek? Amacı ne? Yok öyle. Geliyorum şimdi, konuşacağız. Hadi.
Annen neden gitti bize?
Bilmiyorum. O benim annem, ben onun annesi değilim ya. Hesap vermiyor bana.
Ben sana söyleyeyim o zaman. Annemi tehdit etmiş. Seninle evlenmem için. Hey! Duydun mu?
Duydum. Ne yapmamı istiyorsun?
O ne demek ya? Pelin bak annen sağlıklı düşünemiyor, farkındasın değil mi?
Sensin değil mi sağlıklı düşünen?
Pelin.
Ne? Ne Ferit ne? Senin bana bir şey söyleme hakkın kaldı mı sanıyorsun sen ya? Yeter artık, ben yoruldum üzülmekten.
Ne yoruldun, ne anlatıyorsun ya sen? Annen sağlıklı değil diyorum. Bu işi çözmek zorundasın.
Hiçbir şey yapmak zorunda değilim. Ben söyleyeceğim şeyi söyledim sana. Ben artık hiçbir şey yapmayacağım, hiçbir şey düşünmeyeceğim. Ne olursa olsun ya. Artık biraz sen düşün, sen üzül, sen çöz. Ben yıllarca çözemedim çünkü Ferit. Yeter artık benim insanların gözüne düştüğüm durum. Kendime olan saygımı kaybettim ya. Ya ben sana hangi birini anlatayım bunların? Hangi birini anlatayım ya? Ben neden bu yaşımda bunları yaşıyorum? Niye ya? Niye, niye?
Tamam be, bağırma. Sakin ol.
Ya bak ben artık geberip gideceğim, anladın mı? Geberip gideceğim artık. Yemin ederim üzüntüden geberip gideceğim ben. O yüzden sen de ne yaparsan yap, annem de ne yaparsa yapsın ilgilenmiyorum. İlgilenmeyeceğim de çünkü böyle bir gücüm yok benim. Sen de ne yapıyorsan yap artık, tamam mı? Nasıl yaparsan da yap. Başka da söyleyecek bir şeyin yoksa çık git.
Başlayacağım sana da, annene de.